Merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, çektiğimiz videoyu beğenirseniz e, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayanlar da abone olursa bize destek olursunuz. Bizi sevindirirsiniz. Arkadaşlar bugün sizde biraz bir çobandan bahsetmek isterim. Bir çobanın e, dağda geçirdiği zaman, gerek ki yaylada geçirdiği zaman bütün bir yıl e, nasıl geçiyor? Bu genellikle dokuz aya tekabül ediyor. dokuz ay sürece tekabül ediyor. dokuz ayda bir çoban ne al-, neler yapıyor? Mesela ben kendimden bahsedeceğim size. E, yemlediğimiz süreci kış aylarını saymayacağım. Sonbahardan bahsedeceğim. Ee, ve yazdan, bir de ilkbahardan bahsedeceğim. Biz nasıl bir hayvancılık takip ediyoruz? Nasıl bir hayvancılık yapıyoruz? Onu size anlatacağım. Arkadaşlar, Mart ayıyla birlikte bahar gelir. Birçok kişi bilir ki Mart ayı kuzuların büyüdüğü dönemdir. İlk çıktığımızda yavaş yavaş koyunları dağa alıştırıyoruz. Yani günde bir saat, yarım saat, iki saat, üç saat götürüp getiriyoruz ve alışmalarını sağlıyoruz. Yani hamlık dedikleri bir olay var. Hayvanlar hamlanmasın. Ee, hamlık nedir? İşte gezmeyen bir hayvan birden hızlı bir dolaşmaya çıkarsa e, koyunlarda bu çok kötü oluyor. E, hayvanlar tamamen yürüyemiyor. Ayakları üzerine düşüp yere giriyor. Arkadaşlar, e, önce hayvanın hamlığını çıkarıyoruz yavaş yavaş baharın. Daha sonra da bu süreci e, hayvanlar hamlığı çıktığı zaman koyunları e, yem sürecinden kesiyoruz. Sabah götürüp akşam getirip kuzuları emziriyoruz. Koyunları ayırıyoruz. Kuzuları da yemliyoruz. İçeride bekletiyoruz. Sonra e, iyice otlar e, Nisan'a doğru, hani bu Nisan'ın on beşi, on altısı, yirmisi o aralar artık otlar bayağı bir oluyor. Koyunlar e, hızlı hareket etmeyi bırakıyor.
E, yavaş hareket ediyorlar. Tabii ki de bu bir iki saat içinde, mesela altı yedi saatte doyan koyunlar iki saatte üç saatte doymaya başlıyorlar. iki üç saatte doymaya başlıyorlar. Ve kuzular da aynı zamanda yorulmuyor. Koy, koy, kuzuları koyunlarla bırakıyoruz. Hani kuzuları ilk önce e, ahır etrafında biraz gezdiriyoruz, koşturuyoruz. Annelerle biraz götürüyoruz, bir saat geri getiriyoruz. Onların da hamurunu çıkarttıktan sonra otomatikmen yayla işi başlıyor. Yaylalara çıkıyoruz. Ben Nurhak Dağı'na çıkıyorum. Kilis Yaylası'na, e, Karadağ, Horabi, Govunca, o yaylalara çıkıyoruz. Sular var orada. Koyun gece gündüz kuzuyla birlikte orada yayılıyor. Bu hangi aya kadar sürüyor? yedinci ayın on beşine kadar arkadaşlar. yedinci ayın on beşine kadar beraber gece gündüz otun başında olma e, şartıyla yayılıyor. İstediğinde kalkıp yayılıyor. İstediğinde yatıyor. Hani bir tele ya da bir yere ya da gece olduğunda getirip tel içine koyma gibi şeyimiz yok. Biz dağda nerede doyarsa bir kayanın dibine verir yatırırız. Yatar, kalkar, yayılır. Arkadaşlar daha sonra yedinci ayın on beşinde koyunları getirir, kırparız. Kuzuları kırparız. Bu sene kuzuları kırpmadık tabi. Biraz geç kaldık. Kuzuları, koyunları kırparız. Kuzuları koyunlardan ayırırız. Annelerini unuturlar. Biz de bunu bir beş on gün, on beş gün sağım yaparız. Sağımdan sonra da kuzular annelerini unutursa, çoban varsa kuzu çobanı ayrı olur. Çoban yoksa da otomatikmen koyuna geri katma şartıyla koyuna katma şartıyla böyle koyuna katarız. Koyunla birlikte yayılır. E, tabi biz o zaman e, gece yayılımına çıkarız. Gündüz ahırlara döneriz. Ahırlara döneriz. Ahırlarda e, koyunlar gündüz yatar, suyunu içer. Akşamüstü sıcak olduğu için sıcaklardan sonra saat beş altı gibi bırakırız. Sabah saat sekize kadar yayarız. sekizde alır getiririz. Ondan sonra ta ki onuncu ayın on beşine kadar e, o sistemi yaparız. Eğer belki bir bölgede, suyun olduğu bölgede iki ay sonbahara doğru, yani yaz sonunda suya gideriz, orada yayarız.
Kara demlikteki çay arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra sonbahar ayında onuncu ayın on beşinde sonra koyunlarımızı otomatikmen e, gece yaylımını bitirip gündüz yaylımına geçiyoruz. İki ay bir süreçle de o şekil yapıyoruz. Gündüz yaylımı, ondan sonra karlar yağıyor, havalar soğuyor, dağlar kapanıyor. O zaman biz de en güzeli sonbahar. Çünkü e, koyunu dağda götürünce direkt evde yatabiliyoruz. Rahatça yatabiliyoruz. Ama daha sonra yemlemelere geçiyoruz. Sabah yemliyoruz. Akşam doğumlar başlıyor. Doğumlarla uğraşıyoruz. Doğumlarla uğraşıyoruz. Doğum yapmalarını sağlıyoruz. Yardımcı oluyoruz koyunlara. Cabbar burada siz mi yatırdınız? Gündüz mü yatırdınız? Ha, orada çayı siz mi yaptınız? Ha. Ondan sonra arkadaşlar çobancılığa değineceğim biraz. Çobancılık öyle basit bir iş değil arkadaşlar. Bu işi ya seveceksin yapacaksın. Bu işi seviyorsan yapabilirsin. Yani seviyorsan derken hayvanları seviyorsan yapabilirsin. Aksi takdirde bu işi yapmak her adamın kârı değil. Cabbar çağır. Cabbar buraya geldi. Siz burada yatırmışsınız. Burada yatmak istiyor. Pek gönlü yok yayılmaya.
Hayvanlar susadı da Cabbar. Cabbar bunun kuyruğu tele mi düşmüş?
Kurt düşmüş.
Tele düşmüş, kurt düşmüş. Başka ne öyle olsun? Tel mil bir şey değmiş.
He?
Bir şey değmiş oraya.
Göz gelmiş göz.
He?
Göz yanmış biraz.
He.
Avval altıda gördüm kuyruğu altı var.
He.
Varı kırıldı. Ondan sonra varı iki üç kırıldı. Üç dört kırıldı. Öyle yaptı bunu.
Allah Allah. Cabbar önünü tür yap. Önünü tür yap, şu kayalığa dağa çıkarsak gider ha, şu derenin oraya var ya. Tür yap, tür yap, çağır. Çağır ben sürüm. Arkadaşlar öyle basit bir şey değil. Ben de koyun alırım, ben de bakarım, ben de yaparım. Göründüğü gibi kolay değil, zor arkadaşlar. Büyük bir sorumluluk. Dağdasın gece gündüz. Hele bizim yaptığımız koyunculuk çok zor arkadaşlar. Çünkü biz e, sağımla uğraşmadığımız için hep gözümüz meralarda. Yaymada. Çünkü sağım yapsak sabah eve gideriz, akşam eve gideriz. Hep evin ekseninde döneriz. Ama sağım yapmadığımız için bu şekilde dağlarda dolaşıyoruz koyunlarla. Güzel bir iş mi? Güzel bir iş. Seviyor muyum? Seviyorum. Sevdiğim için yapıyorum arkadaşlar. Ee, kazandırıyor mu? Azimli olduğunuz zaman e, mücadele ederseniz, gerçekten severek yaparsanız e, ekmek yersiniz. Ekmekten öte bazı yıllar sizin mal e, sahibi derim, mülk sahibi derim. Cabbar sen çağır. Sen tüy yap. Köpek de geliyor. Sen tüy yap, ben sürüyüm. Orada yatmış, onda bir yatmak istiyor. Karnı tok. Ama biz e, geç kalırız, eve geç kalırız gitmekte. Yapıyorsun. Ben biraz kızım. Hava baya bir sıcak. Koyunlar hiç gitmek istemiyor Cabbar. Kesin diyorlardı Yusuf akıllı olsa gece bizi yayar götürmez, biz gündüz yatarız. Ama öyle şey olur mu ya? Biz de üşüyoruz gece ama. Bunlar üşüme, üşümeyi bilmiyor. Hatta hoşlarına gidiyor. Sıcağı sevmiyorlar. Serin havayı seviyorlar. Hadi yürüyün.
Canın nasıl isterse öyle hareket eder arkadaşlar. Kayabaşı göstereyim. Kayabaş orada yatmış, koyunlar gölgesinde duruyor. Ben bunun gözünü seveyim. Çobanın dağdaki en büyük dostu bir eşek bir de köpektir. Eşek ezanı suyunu çayını taşıdığı için güzeldir. Köpek de eğer üç dört saat yatacaksan huzurla rahatla yatıyorsun. Ne yapıyorsun koyunlar içinde? Kendini koyun mu zannediyorsun? Köpeğin hareketini göstereyim arkadaşlar. Böyle kendini koyun zannediyor. Sinekten kaçıyor. Bir tane sinek üstünde dolaşıyor. Koyunların içine saklanıyor. Koyunlarla arkadaş. Daha kurslayan koçlar var. Şey koyunlar var. Çek! Arkadaşlar çobanlık gerçekten emek isteyen, mücadele isteyen, e, bu işin yağmuru var, fırtınası var. Yani her gün böyle gün güneşlik olmuyor. Mesela bahar ayları çok sıkıntılı. E, yağmur yağdan hayvan asla durmaz. Yani e, böyle yerinde durmaz, yayılmaz da arkadaşlar, hızlı hızlı yürür. Durmaksızın. Koyunlar daha böyle çiftleşenler var, geç kalmış olanlar.
Dağlar sizi delik delik delerim, delerim. Halbur alır toprağını elerim aman aman, elerim aman aman. Dumanlı dağlar. Sen bir kara koyun, ben bir kuzuyum, kuzuyum. Sen gittikçe ardı sıra melerim aman aman, melerim aman aman. Dumanlı dağlar. Sen gittikçe ardı sıra melerim aman aman, melerim aman aman. Dumanlı dağlar. Çöz! Oh! Aha! Huk, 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 huk. Oh! Zalim! Sen gittikçe ardı sıra melerim aman aman, meler. Oh, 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 oh. Cabbar bunu tır yapacaksın, oho yapacaksın. Dağlar sesinle inleyecek. Nurhak Dağın zirvesi, çayırların tepesi. Alıgül Yaylası bu kayanın önünde arkadaşlar. En sivri. Kıllı. Golle Glusuf. Oh! Ah, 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 ah. Wow. Wow. Koyunların da biraz dengesi bozuldu arkadaşlar. Gece yayılıyorduk. Niye gündüze çevirdiniz dercesine.
Hayvanlar e, öyle birden alışmıyorlar. Adaptasyon sağlamak zorundalar. En az bunu bir hafta tekrarlayacaksın ki gece yayılmayıp gündüz e, yayılacağını bilmeleri lazım. E, öyle bildikleri şeyler hayvanlar yapar. Yani sen öğrettiğin zaman onu öğren. Şimdi birkaç gün sonra bu saatlerde isterse yirmi beş derece sıcaklık olsun hiç umuruna bile takmaz, tıkır tıkır yayılır. Telaşa düşür karnını doyurmak için. Ama şu an daha kafasında gece yayılacağı, yayılabilirim diye düşünüyor. Ama gece bitti. Gece artık bitti. Kurtların e, yoğun olduğu bir dönem. Bu bölgede de yoğun varlar arkadaşlar. Avcılar çok mermi sıkıyor. Kurtlar da tedirgin oluyor. Bölgeyi terk ediyorlar. Onun farkındayım. Birkaç gün sonra soğuk havalar başlarsa kurtlar da gelecektir. Cabbar, bir türkü söyleyecek mi? Bir türkü söyleyecek mi koyunlara? Koyunlara bir türkü söyleyecek mi koyunlar yayılsın diye? Söylemeyecek. Söylemeyecek mi? Bozkır bir dağ. Arkadaşlar şu kaya size büyüterek göstereyim. Burası kulluk dedikleri yerdir. En tepede olan yer. Kulluk mağarası. Burası hemen e, Zilla'nın arka tarafı. Bunlar yürümeyecek Cabbar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu beğenirseniz e, beğenme butonuna artı işimiz işimiz gereğince işimiz hakkında da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.